Para kazanmak uğruna yeni vicdansız bir yönteme başvuruyor. Ev sahipleri ve emlakçılar da işin içinde. Öyle ki efendim, diyelim ben Ela'yım, kiracıyım zaten. Evi kiralayacağım zaman bana diyorlar ki tahliye taahhütnamesi, yani orayı da imzalatıyorlar. Sonra ev sahibi canının istediği bir zamanı oraya yazıyor ve beni tahliye edebilme hakkına sahip oluyor. Ela'yı istediği zaman çıkarıyor. Bakın bu vicdansızca yapılmış, işin kurallarının etrafından dönülerek punduna getirilmiş, Z kuşağının deyimiyle bug'ı bulunmuş bir sistem. Vicdansızca bir yöntem. Ve emlakçılar da bu işin içinde. Bu mağduriyeti yaşayan var. Biz öyle havadan söylemiyoruz. Bir yabancı kadın bu oyuna geldi. Bakın neler yaşadı.
Kiralar arttı. Bazı ev sahipleri daha fazla para kazanmak için çeşitli yollar denemeye başladı. Son dönemde özellikle de tahliye taahhütnamesi oyunu yüzünden birçok kiracı evsiz kaldı.
Bu defada yabancı uyruklu bir kadın kira sözleşmesiyle birlikte farkında olmadan imzaladığı tahliye taahhütnamesi nedeniyle mağdur edildi ve evinden oldu.
Bu sözleşmeyi imzalamak zorundasın, imzalamıyorsan artık bu evi de kiralayamıyorsun şeklinde bir beyanla karşılaştıklarından dolayı tahliye taahhütnamesi olan metni imzalamak zorunda kalıyorlar.
Antalya'nın Muratpaşa ilçesinde yaşayan Özbekistanlı kadın emlakçıya güvendi, kira sözleşmesini imzaladı.
Ev sahibine hiçbir şekilde kontak, iletişim kuramıyorlar. E, ve bu ev kiralandıktan sonra da sözleşme hazırlanıyor ve emlakçı kendisine bu sözleşmeyi imzalaması gerektiğini, hatta bir kefil de bulması gerektiğini söylüyor.
Kiracı bir yıl sonra attığı o imza yüzünden hiç beklemediği bir olay yaşadı. Mağdur kiracının avukatı Gizem Gonce süreci anlattı.
Antalya'da müvekkilimiz kira sözleşmesi imzaladıktan sonra fark ediyor ki kira sözleşmesinin içerisine tahliye taahhütnamesi maddesi de eklenerek kira sözleşmesinin imzalandığı gün geçerli olmak üzere bir tahliye taahhüdünü de verdiğini fark ediyor.
Emlakçı yabancı uyruklu kadının yeteri kadar Türkçe bilmemesini fırsat bildi.
Okuduğunu da anlamıyor Türkçe olduğu için ve tahliye taahhütnamesi olduğunun da farkında değil sözleşmede. Ta ki bir yıllık kira sözleşmesi bittikten sonra kendisine açılan dava ile, tahliye davasıyla bunun farkına varıyor ve mağdur durumda kalıyor bu noktada.
Tahliye taahhütnamesinin tarih kısmı tıpkı buradaki gibi boştu. Ancak ev sahibi kiracısına istediği kira zammını yaptıramayınca taahhütnamedeki boş olan tarih kısmını doldurdu ve haklarını bilmeyen yabancı uyruklu kiracısını evinden çıkardı.
Yaşananlar üzerine evinden olan Özbekistanlı kadın ev sahibine tazminat davası açtı.
Avukat Gizem Gonce ihtarname gelince panikle evden çıkan kiracıları uyarıyor. Çünkü size bilmeden de olsa sözleşmeyle birlikte imzalatılan o tahliye taahhütnamesi geçerli sayılmıyor.
Tahliye taahhütnamesinin geçerli olabilmesi için bazı şartların varlığı aranıyor. Öncelikle bunu özgür bir iradeyle yapılması gerekiyor ve kira sözleşmesinin imzalandığı gün e, bu sözleşmenin de imzalanması Yargıtay tarafından geçersiz kabul ediliyor.
Peki ev sahibi tarafından tahliye taahhütnamesi oyunuyla evden çıkarılmak istenen kiracılar ne yapmalı?
Tahliye taahhütnamesi geçersiz olduğu için o evde oturmaya da devam edecek kararı e, çıkma ihtimali yüksek oluyor. Ve bu noktada e, mağduriyetinin de karşı taraftan, yani ev sahiplerinden de talep etme hakkına sahip. Bu süreçte maddi manevi tazminat talep edebilir ev sahiplerinden. Ancak mutlaka bu davalarda tahliye taahhütnamesinin geçersiz olduğuna karar vermesi gerekiyor mahkemenin.